Yıllarca ya sevince geç kaldı.
Sevgili izleyenlerimiz, Bizden Bize'nin bu hafta çok önemli bir konuğu var. Genç ve başarılı iş kadını Mimar Ceylan Ateş yanımızda. Merhabalar Ceylan Hanım.
Merhabalar Adil Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Özellikle burayı tercih ettik ki bir caddeden görüntü alalım dedik. Sonra buraya geçip sohbetimize devam edeceğiz. Ne dersiniz?
Bence çok güzel bir fikir oldu. Tabii ki hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ceylan Hanım, 2020'nin ilk ayındayız. 2019 istediğiniz gibi geçti mi? İstediğiniz şeyleri yaptınız mı? Projeler gerçekleşti mi? 2020'de de beklentileriniz, hedefleriniz var mı?
Hı hı. 2019 çok yoğun geçti benim için. Bayağı birkaç planlarımı gerçekleştirdim. 2020'ye hazırlandım. İşte bir adım ilerledik diye düşünüyorum. Klasik mimarlıktan ziyade projeler üzerine danışmanlık yapıyorum ve proje gerçekleştiriyorum. Yani arsalar üzerine projelendirip ruhsat alıp satışlar yapıyoruz. Güzel projeler. Hatta internet sitemde ve hatta Instagram sayfamda paylaşıyorum. Ve bayağı bir ilerlemeler yaptık. Adımlarımızı attık. İnternasyonel mobilya satışlar için kollar oluşturduk ve sadece artık çocuk mobilyası üzerine çalışma yapacağım. Mobilya sektörümle ilgili. Mimarlık konusunda da projelendiriyorum arsaları artık. Klasik mimarlıktan çıktım, projeler üzerine çalışıyorum artık ve bunların 2019 yılında bütün şeylerini hallettik, yani bütün zeminlerini. 2020'de artık hedefler bu iki nokta.
Peki dünyadaki trend, yapılaşma, yapılanma veya mimarlık üzerine nasıl takip ediyorsunuz bu yeni trendleri? Fuarlara katılıyor musunuz? Ya da yeni programlar alıp kendinizi yeniliyor musunuz bu konuda?
Evet, yani tabii ki ciddi masraflar yapıyorum ben bu konuda. Hani ofisim olsun, en son teknolojiyle çalışıyoruz. Yani programlarım olsun falan. International seminerlere katılıyorum. İnsanlarla çok tanışıyorum ve farklı farklı insanlarla arkadaşlığım, dostluğum vardır. Destekçilerimiz var. Ceylan Ateş markasını destekleyen çok güzel insanlarım var, internasyonel. Ve bana ve markama çok güveniyorlar sağ olsunlar ve ben hiçbir zaman kimsenin güvenini suistimal etmeyeceğimi de herkes biliyor. Yıllardır piyasadayız biliyorsunuz. Annem babam da ticaretçi sonuçta.
30 yıllık bir geçmişimiz var Stuttgart ve çevresinde.
Evet.
Onun gücü de vardı başlangıçta. Artık kendimi kanıtladığım sayılır bayağı birkaç senedir. Ve ben artık bayağı bir nam saldım, çok şükürler olsun. Bu daha başlangıç ama daha çok hedefler yüksek. Yani daha çok işim var benim. Çok şükür genç.
Kat edilecek yollar var.
Çok.
Ama hızlı gidiyorsun maşallah. Yani geçen sene bir albüm de çıkarttın bu arada.
Evet,
Albüm demeyelim, single çıkarttın.
evet, evet, evet.
Ben de yanındaydım tabii, eşlik ettik birçok yerlerde, Bodrum olsun falan.
Sağ ol. Evet.
O da bir hatır olarak mı kaldı senin için?
Hatıra. Evet, çok güzel bir hatıra oldu benim için. Bir single çalışması yaptık Cici Bici adlı bir şarkıyla. Çok güzel geçti. Bayağı bir duyuldu. İnsanlar çok beğendi. Müşterilerim de olsun mimarlık sektöründe. Çok çok beğendiler. Farklılığımı gördüler sağ olsunlar. Çok kreatif olduğumu gösterdim tekrardan. Öyle bir yanıt aldım toplumdan. Ve herkes bunu olumlu karşıladı. Ben de başta şüphelendim. Acaba yapayım mı yapmayayım mı? Sonra dedim neden olmasın? İnsan gençken bazı şeyler deneyebilir. Ve hiç de pişman değilim. Hatta tam tersi güzel oldu. Pozitif feedback oldu. Mimarlığımda da müşterilerim bunu çok beğendi yani. Hadi benim için bir öpücük yolla sana, darılırım arada sırada uğra bana. Cicili bicili laflarınla hep kandırıyorsun. Hadi benim için bir öpücük yolla sana, darılırım arada sırada uğra bana. Cicili bicili laflarınla hep kandırıyorsun.
Bu arada çok şıksınız, genç ve başarılı bir iş kadınısınız. Nasıl, marka giyinmeyi seviyor musunuz yoksa illaki marka giyinmek şart mı modayı takip etmek için veya modaya ayak uydurmak için?
Hı hı. Evet. Evet. Ben markalı giymeyi seviyorum. Sonuçta kendim de bir marka oluşturdum. Markaları ben çok beğenirim, severim. Ama tabii ki her yaşın kendine göre bir markası vardır. Yani her marka her yaşta giyilmez. Bazı markalar olgun yaşta, bazı markalar genç kızlık döneminde. Üniversiteci öğrenciysen daha rahat olabilirsiniz. Sonra iş kadınıysanız başka bir markaya geçebilirsiniz. Yani o konuda hiçbir zaman kimseyi kısıtlamam. Önemli olan insanın kendisine yakıştırması her şeyi. Her konuda her şeyi. Otentik olunca insan her şeyi yakıştırınca hiç fark etmiyor yani.
Evet. Bu arada birçok ülkeyi de gezdiniz, senelerdir de gidiyorsunuz.
Ya.
Dubai, işte Hindistan, İstanbul, bambaşka tabii ki bir ülkemizin en güzel şehirlerinden. Böyle farklı size hitap edecek bir ülkeye gitmeyi istiyor musunuz? Yani düşündüğünüz, hani şuraya da gitmem lazım dediğiniz bir yer var mı?
Hı hı.
Yani ben dünyanın her yerini görmek istiyorum. Bu hedefim tabii ki. Ama şu an için çok tatminim, mutluyum. Yani en önemli, bana göre en önemli şehirleri gördüm ve orada bayağı bir çevre oluşturdum, insanlar tanıdım. Şu an çok mutluyum. Ama tabii ki daha çok görmediğim yerler var. Onları da zaman zaman artık aşacağız inşallah.
Peki Avrupa'da veya dünyanın farklı ülkelerinde, Türkiye'de yaşayan, Avrupa'da, Almanya'da yaşayan insanlar için vermek istediğiniz bir tüyo var mı? Yani neye dikkat etsinler? Bir evi alırken, örnek veriyorum, bir evi yaptırmak, ilk önce bir hayalindeki evi, acaba hani bu işi uzman kişilere danışmaları gerekiyor herhalde. Değil mi? Uzman kişiye gidip bir tasarım düşünüyorum, ona göre bir yola çıkılırsa daha kolay olur herhalde.
Tabii ki. Yani mesela beni çok arıyorlar, arsa sahipleri olsun veyahut da yatırımcılar olsun. Her zaman uzmana gitmek her konuda yararlıdır tabii ki. Sonuçta uzman boşuna uzman diye söylenilmiyor. Ve yatırımlar daha mantıklı oluyor. Yani insan mesela bir arsası varsa bana gelmesi çok daha mantıklı. Çünkü doğru adımlar atılırsa başta ilerisi için çok kârda çıkılabilir yani. Artı benim özelliğim tasarım gücüm. Yani mimarlı projelerde tasarım da var içinde. Yani sadece bir müteahhit düşüncesi değil, tasarım da katıyoruz ve illaki tasarım olunca daha pahalıya gelmiyor. Üretim daha pahalıya gelmiyor. Masraf daha pahalıya gelmiyor. Yani daha güzel oluyor sadece. Yani fiyat olarak da anlaşılıyoruz yani müşterilerimize. Hiçbir sıkıntı olmuyor genelde. Hiçbir zaman ben bir sorun yaşamadım çok şükür.
Ceylan Hanım, bu arada Stuttgart'tayız. Sizin büronuz da Stuttgart'ın merkezinde bulunuyor. Stuttgart da çok konum olarak çok önemli herhalde bu 21 yani 21. yüzyıl projesi olarak. O bittiğinde buradaki insanları neler bekliyor?
Hı hı. Evet, bizim buradaki proje çok büyük bir proje, çok pahalı olan bir proje. Ve bu proje biterse Stuttgart'ın tabii ki değeri daha çok artacaktır.
Yani ev alanlar, arsa alanlar, iş yeri alan kazanacak kesinlikle herhalde.
Şimdi bu konuda ben fazla bir detay bilim söyleyemeyeceğim. Çünkü iki tane farklı düşünce var o konuyla ilgili. Emlak fiyatları çıkacak diyor bir kısım. Öbür kısım diyor emlak fiyatları inecek diyor. O konuda ben bir şey söylemeyeyim ama herkese bir daire şart. Tabii ki olmayanlar varsa alsınlar diye düşünüyorum. Tabii krediler şu an düşük. O konuda belki amorti ediyor bazı şeyler kendilerini. Yani insan çok fazla bütçesini aşmadan rahat ödeyebilecek bir yükseklikte olsun kredileri. Yoksa Aydan aya zorluk yaşamaksa üzülürüm yani.
Zorlanırlar.
İnsan hayata bir kere geliyor. O yüzden sırf giderler için yaşamak da hoş bir şey değil. Hayatın tadı kaçar yani. O yüzden tabii ki herkesin güzel evi olsun. İnşallah Allah villalar verir herkese. İlla daire sadece değil, villası olur falan ama her şey bütçeye göre. O zaman hayatın tadı tuzu da kalıyor.
Çok teşekkür ederim. Buradan son olarak Avrupa'daki izleyenlerimize, Eurostar Bizden Bize izleyenler için söylemek istediğiniz bir şeyler var mı son olarak?
Evet. Tabii ki Adil Bey'in çalışmasını çok takdir ediyorum. Yılların emeğini veriyor kendisi sağ olsun. Her zaman Avrupalı Türkler için mevcuttur. Gerçekten teşekkür ediyorum Adil Bey sizin emeğinize.
Ben teşekkür ederim.
Biliyorum çok çok emek var bu işin arkasında. Ve bizleri her zaman yalnız bırakmadığınız için, destek olduğunuz için ve aralarımızda birbirimize tanıtabilme şansı verdiğiniz için çok çok teşekkürler.
Sağ olun. Size de başarılar diliyorum Ceylan Hanım. İnşallah istediğiniz noktalara, tabii ki emek veriyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Mutlaka geleceğinize inanıyorum. Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun hep beraber.
Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone piel dorada y morena. Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone piel dorada y morena. Mamita loca, cosita linda, con ese cuerpo es que tú te ves divina. Cuando caminas tú me vuelves loco. Quiero comerte muy poquito a poco.
Bizde kimse yarı yolda kalmaz.